Aren T V'den hepinize merhabalar. Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, birçok televizyon kanalının ortak yayında depremzedeler için yapılan yardım kampanyasına ilişkin konuştu. Acun Ilıcalı ve bir yardımseverin arasındaki diyaloğa atıfta bulunan Demirtaş, canın sağ olsun Acun dedi. Demirtaş bu yazıyı kısa dalga için kaleme aldı. Demirtaş'ın yazısını sizlere aktarmadan önce sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Selahattin Demirtaş'ın kısa dalga için kaleme aldığı yazının başlığı Canın sağ olsun Acun. Acun'un canının sağlığı için yuvarlanan elli milyon var ya, işte sırf onunla Maraş'taki Ebrar sitesi, Diyarbakır'daki Galeriya, Hatay'daki altı yüz evler sitesi depreme karşı güçlendirilebilir ve iki binden fazla insan bugün yaşıyor olabilirdi. Bu kirli düzende para güç demektir. Konforlu güvenli yaşam demektir. Paran yoksa çaresizsin, güvencesiz, mutsuz. Para küçük bir azınlığın elinde. Güç de, konfor da, güvenli yaşam da onlarda. Geri kalanlar enkaz altında. Depremle birlikte iyice görünür hale gelen işte bu çelişkidir. Bu soygun düzeni değişmeden hiçbir şey değişmez. Burası kesin. Değiştirmek için durmadan mücadeleye devam edeceğiz. Bu amansız çelişkiyi mutlaka çözeceğiz. Pandemide bütün dünyada gördüğümüz yoksul ile zengin arasındaki yaşam güvencesi farkını şimdi Türkiye ölçeğinde çok yakıcı şekilde yaşıyoruz. Aslında Türkiye'de çok para var diyen Demirtaş yazısını şöyle sürdürüyor. Tahminlerimizden aklımızın alabileceğinden de çok. Büyük kısmı kayıt dışı olduğundan resmi rakamlara yansımasa bile resmi rakamlarla da çok para var. İşte gördünüz, adam çıkıp televizyona bağlanarak milyarlar bağışlayabiliyor. Nasıl bir serveti var ki bu parayı bağışlayabiliyor? İçi insan sevgisiyle dolu olduğu için mi? Elbette hayır. Millete ağır küfürler eden tiptir bu. Zaten aynı gün devletten üç milyardan fazla teşvik aldığı da ortaya çıkmadı mı? Tek o mu diyen Demirtaş yazısını şöyle sürdürüyor. Hepsi öyle. Çok büyük paralar çaldılar. Çok. Siyasetçiler, iş insanı, gazetecisi, bürokratıyla çok büyük paralar çaldılar. Bu konforu, bu şatafatı, bu güvenli yaşamı koruyabilmek ve de hesap vermemek için mutlaka bu iktidarın devamını sağlamak zorundalar. Bunun için her türlü alçaklığı, haysiyetsizliği, şerefsizliği, zulmü, adaletsizliği yaptılar, yapıyorlar. Onlar için şov devam etmeli diyen Demirtaş yazısını şöyle sürdürüyor. Değerli kardeşim, sen üç bin T L'lik kiranı güç bela öderken bunlar üç milyon euroya yat alıyor. Sağ olsunlar milyarlara ellerinin kiri gibi bakıp hükümete bağışlıyorlar.
Adamın biri iki yüz elli milyon bağışlayınca Acun Ilıcalı devreye girip şunu üç yüz milyona yuvarlayalım diyor. Yardımseverimiz de canın sağ olsun Acun deyip üç yüze yuvarlayıveriyor. Acun'un canın sağlığı için yuvarlanan elli milyon var ya, işte sırf onlarla Maraş'taki Ebrar sitesi, Diyarbakır'daki Galeriya, Hatay'daki altı yüz evler sitesi depreme karşı güçlendirilebilir ve iki binden fazla insan bugün yaşıyor olabilirdi. Ama önemli değil. Önemli olan şov ve nasıl olursa olsun şov devam etmeli. Canın sağ olsun Acun diyerek Demirtaş konforların sürmesi için senin oyuna ihtiyaçları var diyen Demirtaş yazısını şöyle sürdürüyor. Senin cebinde çay parası yokken hepsinin lüks villaların önünde boy boy cipler var. Sadece yirmi yıl önce bunlar da orta sınıftılar. Ama çok büyük paraları var artık. Çok çaldılar çok. Ve bu konforları sürsün diye senin oyuna ihtiyaçları var. Enkaz altında kalman bile işlerini sızlatmadı. Kendi iktidarlarının telaşına düştüler. Ya oy vermekten vazgeçersen. Aman Allah'ım, düşüncesi bile kabus gibi onlar için diyen Demirtaş, dinimizi kullanıyorlar diyen Demirtaş yazısına şöyle devam ediyor. Ama neyse ki din var. Allah'ı kendi aşağılık düzenlerine alet ederek sana geldiklerinde kalbinin yumuşadığını biliyorlar. Allah, Hazreti Peygamber, Kur'an, namaz dediklerinde senin gönül kapılarını açacağını keşfettiler. Bunu tepe tepe kullanıyorlar. Senin suçun yok. Çok ustalaştılar, çok profesyonelleştiler. Yalanda, hilede, dolandırıcılıkta üstlerine yok. Sen enkaz altındayken bile Allah'ın adını ağızlarına alıp zulüm, adaletsizlik, haksızlık yapmaya devam edecek kadar dibe vurdular. Bunlar değişmeyecek, burası kesin. Huylu huyundan vazgeçmeyecek. Peki sen kardeşim sen diyerek Demirtaş son olarak şu çağrıları yapmış. Allah, peygamber, Kur'an, namaz ile soygun, hırsızlık, adaletsizlik, ahlaksızlık yan yana olmaz. Allah ile bu ahlaksız hırsızları aynı cümlede anacaksak sadece Allah belanızı versin demenin zamanı gelmedi mi diye sorarak bitiriyor yazısını Edirne cezaevinde tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş. Evet değerli dostlar, Selahattin Demirtaş bu yazıyı kısa dalga için kaleme almıştı. Bizler de sizlere aktardık. Geldik videomuzun sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Aren T V ile kalın.